Arkadaşlar şimdi size yukarı göstereceğim. Baba yakala beni. Minnoş minnoş gidelim. Şimdi tabletin çiviye düşerse anıma ne oldu? Baba burası ne olacak? Bur burada kaç oda baba?
Üç oda.
Hmm.
Burada da üç oda. Toplam altı oda.
Oo, burada altı oda olacak. Bu birinci oda. Bakın şuradan da merdiven olacak. Şimdi yorumlara hoy maşallah Batuhan yazın. Arkadaşlar bakın. Şuraya pencere olacak. Bakın şu, şu tepede Türk bayrağı var.
Evet, Türk bayrağını yakınlaştır. Heh.
Ama siz göremiyorsunuz. Siz görün. Baba şimdi benim odamı göstersek.
Tamam.
Arkadaşlar bakın odam hazır bile. Odam hazır. Buraya duvarı örüldük. Şimdi yorumlara hoy maşallah Batuhan yazın. Bunu ikinci kez dedim. Bakın bu tuvalette oda benim. Şuraya tuvalet olacak. Şuradaki delik var ya. Oo. Şimdi burası hassas. Şimdi Ekim'in beşinde bitecek arkadaşlar. Şimdi bu bugün ayın yirmi üçü ise ne bileyim yani. Arkadaşlar şimdi dikkatlice babam beni tutsun. Arkadaşlar bakın dağ manzarası. Daha iyi işte yani. Burası köy arkadaşlar. Köy inşaatını gösteriyorum. Baba dağ manzarasını göstersek.
Ha şuradan gel.
Arkadaşlar bakın dağ manzarası. Bizim dağlar buradan geliyor dostlar. Baba dağ manzarasını gösterdim. Baksana. Bak. Ben burayı gösterdim. Baba bunun tamamı kaç metre?
Bilmiyorum.
Demek burada üç oda oluyor.
Ha bak İbrahim abi çalışıyor bu odada da.
Aa. Baba burayı spor salonu yapalım mı?
Tamam.
Ben bence bir yere spor salonu yaparız.
Tamam.
Arkadaşlar bir anda gökyüzü mavi oldu. <laughs> Sizi trolledim.
Hadi indireyim seni şimdi.
Tamam ineyim.
İnelim.
Biraz babam indirsin beni hele. Ya şunun yanına.
Bak bak Batuhan bırak ayağı.
Minnoş minnoş.
Minnoş minnoş.
Yavaş yavaş. Sen ayağına bir de o ayak bu ayaklarını çıkma bunu.
Heh.
Arkadaşlar inşallah ayağımı çivi mivi düşmez. Yoksa anama ya, anamı ağlatırım.
Hadi yavaş yavaş in şimdi.
Oo, aa, onu çevirelim. Medem almam. Arkadaşlar şimdi size, şimdi size, size hoşça kalın.